Arkadaşlar merhaba. Bir önceki videomuzda otobüsümüzü buraya kadar hareket ettirmeyi göstermiştik. Temel kontrollerden ve kabin içinden bahsettik. Eğer izlemediyseniz o videoyu da yukarıya ekliyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar bu oyunda hat almak için şu an şu gördüğünüz panel ile ihtiyacınız var. Önce şu oka basıyorsunuz. Şu an bizim konumumuzu bilmemiz gerekiyor. Burası zaten bu şekil ee, eğitimler ve yeni başlayanlara gösterilmesi, öğrenilmesi için yapılmış çok küçük bir harita. Bunların öğrenilmesi için yapılmış. F dörde basarak şöyle serbest kameraya geçebilirsiniz. Şöyle hatta durağa yaklaşalım arkadaşlar. Şuradaki durağa yaklaşalım. Durağımıza gözüküyor. Şöyle bakın. Çapraz durayım şimdilik. Bakın. Bahnhof yazıyor değil mi? Bahnhof. Bu bizim ne işimize yarayacak? Bakın şunu görüyor musun? Şu, bu otobüs çağırmaya yarar. Bunları da ben kısaca söyleyeyim. Buraya bastığınız zaman otobüs listesi gelir. Buna bastığınız zaman etrafınızdaki şu an map'te bir tane ben otobüsüm, diğer otobüsler de gözükebilir. Ona tıklarsanız o otobüsü sürersiniz. Buna basarsanız otobüsünüz silinir. Şimdi bunu göstereceğim. Eğer buna basarsanız otobüsünüzü yapay zeka sürer, N P C sürer. Bunu şimdi basacağız. Bunu şimdi göstereceğim. Bu aracınızda bir arıza varsa onu tamir eder. Bu hava durumunu değiştirir. Bu ikisi kontrolle alakalı boş şeyler. Şimdi arkadaşlar buna basıyorsunuz. Alacağınız, istediğiniz hattı buradan aşağı kadar sayfalarca hat olabilir. Bu haritada bir tane hat var. yetmiş altı. Tur. Buradan tur seçin arkadaşlar. Burada yine çok çeşitli olabilir. bire bastım. Burada Krakenhaus. Bakın first stop dediği ilk durağımız. Krakenhaus'dan kalkacakmışız. Krakenhaus bizim ilk durağımız arkadaşlar. Okey diyorsunuz. Okey diyorsunuz. Krakenhaus'u şey yaptık mı arkadaşlar? Onu aklımızda şu an. Bunu kapatın. Buna gerek yoktu. Buradan şu, şu tuşa basıyorsunuz. Bu map'teki belli duraklara, önemli yerlere gitmenizi sağlar. Buradan Krakenhaus'a basıp okey diyorsunuz. Evet. Şu an Krakenhaus durağındayız. Tekrar buraya geliyorsunuz. Krakenhaus. yirmi iki geçe hattımız başlayacak. Saat şu an on dört.
Tamam diyoruz. Arkadaşlar şu an an itibariyle hattımızı almış bulunmaktayız. İsterseniz bu arkanızda, ya bu modda gelen otobüslerde bunu yapamazsınız. Başka maplerdeyseniz bunu yapamazsınız. İçine haritanın H O F dosyasını attığın, atmadığınız otobüslerde bunu yapamazsınız. Hatta çoğu otobüste bunu yapamıyorsunuz. Ama neredeyse her otobüste vardır arkadaşlar. Bakın buraya. Önce burada değil. Şöyle bir bizim durak kağıdımız olacak bak. Bu bizim durak kağıdımız. Hangi durağa saat kaçta gideceğimiz burada yazılı. Krankenhaus on iki yirmi ikide gidecekmişiz. Son durağa bakıyorsunuz bak. Bahnhof Arrival. Buradan bakıyoruz. Bahnhof nerede? Nerede lan Bahnhof? Yani ya da isterseniz şöyle göstereyim. Onu da isterseniz göstereyim yani. Bu çok daha kolay. Şuna basın arkadaşlar. Gideceğiniz hattın üstte yazıyor. Line yazıyor zaten. yetmiş altı. Okey diyorsunuz. Bakın otobüse yazdı. Yana da yazacak birazdan. Buraya da yazdı. yetmiş altı. Son durağımız neydi? Bahnhof. Bakın. Bir daha okey deyin. Bakın. Bahnhof. Yeni başlayanların çok yapacağı